Şimdi Yunanistan diyor ki bizim Oruç Reis gemisini e, bakım ve ikmal için diyoruz biz Antalya'ya çektik. Yunanistan da diyor ki yani hiç bakım ve ikmal kelimelerini duymazdan gelerek ya bu işte Dicle Canova'nın da az önce hatırlattığı gibi olumlu adımların ilk olumlu adım diye nitelendiriyorlar.
İlk olumlu adım olarak nitelendirildi. Avrupa Birliği sözcülerinden de benzer mesajlar geldi.
Yani siz bun, siz bundan rahatsız oluyor musunuz?
Olumlu bir adım.
Hani ya kardeşim ne olumlusu ne adımı, biz bakım ve ikmal için bu gemiyi Antalya'ya çektik Oruç Reis'i e, deme gereği duyuyor musunuz, yoksa varsın böyle yorumlasınlar. Ha, bu bir iklim oluşturuyor, biz de bu iklimden memnunuz mu diyorsunuz? Hangisi?
Bir de şunu hatırlatabilir miyim müsaadenizle? Muhalefetin de bu konuda bir söylemi var. İşte doksan gün görev başında olacak dediniz. Onu hatırlatıyorlar. Daha erken döndü. Bu bir taviz diyorlar.
Evet, önce onu izah edeyim. Şimdi Enerji Bakanlığımız tabii bir bölgede bir gemimizin e, ne kadar e, sürede sismik araştırma yapacağını söylüyor. Kabinede de anlatıyor. Tabii sondajda tahminde bulunmak biraz daha zor oluyor. Çünkü ne kadar derine ineceksiniz, e, delerken ne kadar zorluklar çıkar, o farklı bir şey. Ama sismik araştırmada nedir? Gemi e, önce doğudan batıya, sonra kuzeyden güneye, güney, güneyden kuzeye giderek o kablolarla yerin altının e, röntgenini çekiyor. Dolayısıyla bunun için planlanmış bir takvim var. Ve ne kadar?
Navtex de ona göre yazılıyor zaten.
Evet. Şimdi tabii Navtex'i e, bölge bölge yayınlamak durumundasınız. Neden? Navtex o bölgedeki seyri seferi kısıtlıyor. Diyorsunuz ki kardeşim ben burada şu parselde, şu bölgede sismik araştırma yapıyorum. E, lütfen altı kilometreden fazla yaklaşma. Bu bölgeden geçeceksen rotanı değiştir. Çünkü kaza olabilir, bu kablolar kesilebilir. Çünkü e, kilometre kilometrelerce uzun kabloları da aşağıya indiriyorlar. Dolayısıyla şimdi geminin e, bakım için çekildiği zaman Navtex'i yayınlamanın, oradaki trafiği kısıtlamanın hiçbir anlamı yok. Bunların hepsi yani uluslar, uluslararası denizcilik hukukunda var olan şeyler. Şimdi doksan gün e, yaklaşık bu faaliyetler e, sürecek dedi Enerji Bakanlığımız. Cumhurbaşkanımız da söyledi, ben de söyledim. Tamam, sıkıntı yok. Peki gemilerde ve uçaklarda, hatta araçlarda, kullandığınız araçlarda da rutin bakımlar yok mu? Dönemsel bakımlar yok mu? Var. E şimdi e, uçuş planınızı da yaparsınız ama periyodik bakımları uçaklara yapmak durumundasınız. Peki gemide aynı şekilde periyodik bakım zamanı geldiği zaman illa orada e, burada parça değiştirmeniz gerekiyor. Yani ikmal kısmı kolay. Yani personel değişimi başka gemiyle götürürsünüz oraya, e, gemiden alırsınız, onları değiştirirsiniz. Bunlar kolay yapılabilir.
Ama e, bakım orada yapılamaz. Bir de açık havada e, gemi demirleyemez.
Bir de bu normal bir gemi değil ki, bakımı da normal bir bakım değil yani.
Dolayısıyla normal bir gemi değil. Bir de orada yine aynı şekilde seyri seferi de kısıtlamak durumundasınız. Açıklarda geminin durması da mümkün değil. Gemi durursa aynı şekilde savaş gemilerinin de orada olması gerekiyor korumak için. Sonuçta e, periyodik bakım zamanı geldiği zaman gemi limana gelir, yaklaşır hemen açıklara, gerekirse gene limana çekilir bakıma göre e, ve periyodik bakım yapıldıktan sonra görev alanına döner. Şimdi Yavuz gemimiz örneğin kısa bir süre önce e, bakımını tamamladı, tekrar Doğu Akdeniz'e döndü, sondajını sürdürüyor. Aynı şekilde Barbaros Hayrettin Paşa da yine periyodik bakımını yaptıktan sonra bölgeye döndü, sismik araştırmalarını yapıyor. Dolayısıyla bu bakımın yapılması doksan günlük veya elli günlük, bir aylık ne kadar sürecekse sizin yapacağınız faaliyetten taviz ver, vermeniz anlamına gelmez.
Bakım kaç gün?
Yani Enerji Bakanlığımız tabii bunları bilir ama birkaç hafta süren, haftalarca süren bir e, bakım olduğunu kendileri söyledi.
Ama şimdi Ahmet Hakan'ın sorduğu gibi bir hatırlatayım. Yani güzel bir tesadüf olup bunun diplomasiye bir iklim oluşturması.
Şimdi, şimdi şöyle onu, onu söylemeye çalışıyorum, oraya geleceğim. Şimdi bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da Merkel'e söylediği gibi geçmişte bir fırsat oldu, diplomasiye bir fırsat e, verdik. Ama Yunanistan bunu ters tepti. Şimdi e, Cumhurbaşkanımız da net bir şekilde söyledi. Gemimizi rutin periyodik bakım ve ikmal için e, bölgeden e, limana çektik. Bu süreç, yani bakım süreci e, ve ikmal sürecinde süreci esasen bir fırsat olarak Yunanistan tarafından da değerlendirilebilir dedi. İşte. Yunanistan bu Merkel'e de söyledi.
Merkel'e mi söyledi bugün?
Biz de yaptığımız açıklamalarda e, bu aynısını söyledik. O gün başka bir televizyon programında da yine ben bizzat kendim de söyledim. Esasen Yunanistan e, kendisinin atacağı adımları, yani bizim bizden daha fazla şey beklemek yerine kendisinin de olumlu atabileceği adımları atarak bu dönemi bir fırsata çevirebilir. Daha önceki Mısır'la anlaşma imzalayarak teptiği fırsat gibi bu ortamı da tepmemesi gerektiğini söylüyoruz biz.
Yani siz o zaman oluşan bu bakım ve ikmalin oluşturduğu iklimden yararlanılmasından hiç rahatsız olmazsınız.
Efendim niye?
Bilakis memnun olursunuz.
Şimdi e, Ahmet Bey, neden rahatsız olalım? Biz bu adımları neden attık? Yani bu işin biraz da geçmişini hatırlatmakta fayda var. Şimdi Rum kesimi ve Yunanistan e, yıllardır Mısır'la, ondan sonra İsrail'le anlaşmalar imzalayarak e, kendi bölgelerinde değişik firmalara lisanslar vererek e, tek taraflı faaliyetlerini e, devam ettirdiler. Biz e, Bunlara ciddi uyarılarda bulunduk. Sonra üçlü dörtlü formatlarda işte e, gaz forumu oluşturarak, Doğu Akdeniz Gaz Forumu gibi platformlar oluşturarak Türkiye'yi tamamen e, dışlamaya çalıştılar ve de Kıbrıs Türk halkının haklarını da yok saydılar. Baktık ki uyarılarımız bizim e, hiçbir şekilde bunlar tarafından dinlenmiyor. Bu sefer biz sadece Barbaros Hayrettin Paşa değil, e, kendi sondaj gemilerimizi alarak, satın alarak getirip bölgede faaliyetlerimizi sürdürdük, başlattık. Ondan sonra zaten bunların sesi çıkmaya başladı. Ve biz bu süreçte de ne diyoruz? Kardeşim bak, Türkiye'yi dışlayarak bir yere varamazsınız. İmzaladığınız anlaşmaların da bir hükmü yoktur. Attığınız adımların da bir faydası yoktur. Oysa Doğu Akdeniz'deki zenginliklerinden herkesin faydalanacağı bir şekilde bir sistemin de olması gerekiyor. Herkesin işte kıta sahanlığı var, buna saygı duymak gerekiyor, anlaşmalar yapılabilir ve hepsi de bu ülkelerin, Türkiye'yi bugüne kadar dışlayan ülkelerin hepsi de e, olası bir e, rezervin e, uluslararası piyasalara e, gönderilebilmesi için en e, feasible yol Türkiye'dir. Yani Türkiye üzerinden gidecek. Dolayısıyla biz bugüne kadar bizim haklarımızı yok saydıkları için bu adımları attık. Ve adımlar, somut sahada adımlar attıktan sonra da gerginlik artmaya başladı. İşte arkasına A B'yi aldılar, şunu aldılar, bunu aldılar. Biz bu dönemde bile bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız defalarca söyledi. Rum kesimi hariç, tekrar ediyorum, herkesle oturalım, konuşalım, biz buna varız dedik. E, Yunanistan da bu çizgiye gelirse niye Yunanistan'la biz e, oturmayalım, konuşmayalım? Yani bazıları çok duygusal davranıyor, Yunanistan'la hiçbir zaman hiçbir şekilde oturulmaz deniyor ama ben şahsen böyle düşünmüyorum. Haklı olduğun yerde de herkesle oturup hakkını en iyi şekilde savunup ve alabilmen gerekiyor. Dolayısıyla Yunanistan esasen evet. bunu bir fırsat olarak değerlendirebilir. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Merkel'e de söylediği evet. gibi esasen bizim hakkımız saklıdır. Yani burada Doğu Akdeniz'de yine Oruç Reis gemisinin faaliyet gösterdiği, e, sismik araştırma yaptığı bölgede hakkımız da saklıdır. Ve dolayısıyla e, bu fırsatta değerlendirilir, değerlendirilir, değerlendirilemezse biz yine aynı şekilde bakım bittikten sonra faaliyetlerimizi kararlı bir şekilde evet. bugüne kadar sürdürdüğümüz gibi sürdüreceğiz.
Merkel'le görüşmede bugün bir video konferans görüşmesi, siz de katıldınız. Ee, hani bu söylediklerinizin dışında biraz daha şöyle e, manşetlik bir şeyler arıyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
Şimdi iki lider arasındaki görüşme hakkında çok fazla bir bilgi vermem ama başlıkları belli zaten.
Tabii ya elbette, elbette öyle ama
Doğu Akdeniz, e, işte Avrupa Birliği toplantıları var, zirve var.
<clears throat> yani bir e, şimdi A B dönem başkanı Avrupa, tamam, ha, şimdi onu diyeceğim, tutulmayan sözler var.
Bir de dönem başkanı var, bize vaatleri var, vize serbestisi var. Tutulmayan sözler var, vize serbestisi var.
Ama bu Yunanistan krizi özelinde ya da bu gündem özelinde mesela
Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesi var.
E, o zaman ya o başlıkların hepsi öyle tabii de.
Bu, bu somut adımlar beklediğimizi Sayın Cumhurbaşkanımız on sekiz Mart Anlaşması'nın güncellenmesi var, hepsini söyledi.
Efendim Ahmet Hakan'la beraberdik. Sayın Cumhurbaşkanı ile Brüksel'e gittik. sekiz veya dokuz Mart'ı yanılmıyorsam.
dokuz Mart.
Orada da bu on sekiz Mart Anlaşması'nın güncellenmesi, Gümrük Birliği ve benzeri için bir e, mekanizma kurulması üzerinde durulmuştu.
Evet. Evet.
O hala kurulmadı mı?
Maalesef kurulmadı. Ee, yine Borrell'le bizi yetkilendirdiler. E, fakat e, biz tüm tekliflerimizi, yani on sekiz Mart mutabakatının güncellenmesi konusunda e, bir Avrupa Birliği'nin e, yerine getiremediği sözleri anlaşmada var, mutabakatta. İki, e, bugün göç sorunu devam ediyor. Dolayısıyla bu sorun devam ettikçe ilave atılabilecek adımlar ve yükümlülükler konusunda önerilerimizi bizzat bildirdik.